Şimdi 14 futbolcudan 12'si için herhangi bir yaş kriteri yok. 2025-26 sezonunda ikisinin, en az ikisinin 1 Ocak 2003 veya daha sonraki tarihte doğmuş olmaları gerekiyor. Bir sonraki sezon içinde en az 4'ünün 1 Ocak 2004 veya daha sonraki tarihte doğmuş olması gerekiyor. Bununla ilgili olarak toplam 14 yabancı ve yine aynı şekilde. Peki dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Ne diyorsunuz bununla ilgili olarak?
Ya sanki genç oyuncuya prim tanınıyormuş. Genç oyuncu gelsin havuzun içinde kendine yer bulsun, solusun, teneffüs etsin gibi ama ya
Bir dakika, yaş 20, 2003 doğumlu değil mi?
Evet.
2003 kaç yapıyor?
22.
Yani 22'de zaten futbolcu olman gerekiyor.
Evet.
Abi geç, geç o işi. Koyacaksan 19, 18 koyacaksın abi. Nasıl 22'de zaten futbolcu olmadıysan.
Yani 2025 yılında 2003 doğumlu olan bir futbolcu 21-22 yaşında oluyor işte aya bağlı olarak.
Yani ya futbol zaten Tümer 18 yaşında oynadı. Ben 19 yaşında oynadım abi.
Peki bakın önceki kuralın içerisinde şu ifade vardı.
Öyle olmaz ki.
Kulüpte veya Türkiye'de yetişmiş oyuncu kriteri vardı, biliyor musunuz?
hı.
Şu anda bu kriter kalktı. Yani bir kulübün
Önemli değil. Önemli değil, önemli değil.
kendisinin yetiştirdiği veyahut da Türkiye'de yetişip yetişmeme konusuyla ilgili olarak kriter kalktı.
Önemli değil Ersin. Yani yetiştirsek de oynatmıyoruz zaten.
Ne önemli değil derken?
Önemli değil.
Ne? Bence önemli.
Tamam işte tam aynı yerden söylüyoruz.
Neden önemli söyleyeyim ben size. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, sonuçta Avrupa'ya giden kulüpler UEFA'ya bir liste veriyor biliyorsunuz. UEFA'nın listesinde 8 tane futbolcu ile ilgili bir kriter var biliyor musunuz? Diyor ki 4 tane diyor kulüpte, 4 tane de o takımın ülkesinde yetişme zorunluluğu var diyor.
Tamam.
UEFA senin genç futbolcularla ilgili aslında ne yapman gerektiğini kriterlerin içerisine koyarken senin ülke federasyonun yeni yabancı statüsüyle ilgili bu kriterleri ortadan kaldırıyor. Sonra ne oluyor peki biliyor musunuz? Siz 25 kişilik kadroyu eksik vermek zorunda kalıyorsunuz. Tıpkı bu sezon Fenerbahçe'nin olduğu gibi. Eksik verdi Fenerbahçe. Ferdi'nin de gitmesiyle birlikte 25 yerine 21 kişi, 4 futbolcu olmadı. Buna neden olan ne peki? Buna neden olan ülkenin federasyonu.
O yüzden diyorum. Kural değişmiş değişmemiş.
Kimsenin herhangi bir haberi olmadan, bakın şimdi TFF sosyal medyadan paylaşım yaptı. Sonra tff.org'a girdim. Karşınıza bir ufacık bir paragraf çıkıyor. Sonra bir de link koyuyorlar. Sessiz sedasız, kimse ne olduğunu anlamadan bir anda bir statü tak, onu değiştirdik, bunu değiştirdik. Kime neye göre hizmet ediyorlar peki? Ben onu anlamadım gerçekten. İnanın bana. Türk hakemliğini Türk hakemliğini bitirdiler. Yabancı hakem dönemi başlattılar. UEFA ülke federasyonlarını ve kulüplerin ve genç jenerasyonun aynı zamanda futbola dahil olması için elinden gelen çabayı kriter halinde gösterirken ülkenin federasyonu burada kulübün yetiştirdiği ya da bu ülkede yetişmiş olan futbolcuların kriterini yeni statünün içerisine koymuyor ve bunu kaldırıyor. Ve birazcık göz boyayarak diyor ki 2003 veya sonra 2003'te sanki zannedersin ki 17 yaş.
Peki bunu yaparken kulüplerden fikir aldılar mı ya veya teknik adamlardan?
Evet. Bilmem, benim hiç haberim olmadı. Sizin haberiniz oldu mu?
Yok. Bir anda sosyal medyada önümüze düştü sadece.
Hiç medyada herhangi bir şekilde yer aldım.
Ya
Öyle işte. Böyle idare ediliyor yani.
Ersin zaten bu kadar.
Hayır, Montel, hadi senin teknik var, özür dilerim Tümer. Buyur, buyur abiciğim.
Estağfurullah, buyur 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 lütfen söyle.
Orada bir milli takımda da bir teknik adam var. Ona mı danışılmadı acaba? Ona da mı sorulmadı?
Ya buna danışılıp danışılmadığını hiç bilmiyorum ki.
He.
Böylesine bakın bunlarla ilgili olarak kamuoyu bilgilendirilir. Neden yapıldı, neye dayanarak yapıldı, ne şekilde değişiklik oldu, niçin böyle bir ihtiyaç olduğu insanlara anlatılır değil mi? Siz hiç duydunuz mu?
Ya sevgili Ersin, sen merak ediyorsun ya. Kimse merak etmiyor bunu. Etmiyor. Niye? Çünkü kimin umurunda genç oyuncu kadroda bilmem ne. Seneye şampiyon olabileceğiz mi? Yeni yıldız kim gelecek? Herkes bunun derdinde. Kimsenin umurunda değil ya.
Tam benim umurumda, ben konuşuyorum Tümer Metin.
Tamam, o yüzden diyorum işte.
Evet, onu söylüyorum. Evet.
Senin umurunda olduğun için sorguluyorsun burayı.
Tabii ki. Aynen öyle. Evet.
Onlar da bildiği için kimsenin umurunda olmadığını, genç oyuncunun kimsenin umurunda değil.
Yo, umurunda olmak zorunda. Yani kamuoyunun da bence umurunda olması gerekiyor. Kamuoyunun da umurunda olması gerekiyor. Bugün eğer bakarlarsa Türkiye liglerinde 19 tane takım var, doğru mu? 19 tane takımın içerisinde yerli santrofor hangi takımda var? Birinci santrofor.
Beşiktaş.
Ne zaman var?
İki maçtır oynuyor.
İki maçtır oynuyor. Kim var? Immobile var normalde.
Hı.
Doğru mu?
Doğru.
Son 4-5 haftadan beridir Gaziantep Futbol Kulübü'nde Halil Dervişoğlu dışında, ki onun da zaten birinci santroforu değildi, son haftalarda oynamaya başladı. Ligden düşen 19. Adana Demirspor olmak dahil, yani o dahil olmak üzere, Hatay dahil olmak üzere şu anda bu takımların arasında birinci santroforu yerli olan hiç kimse yok. Hiç kimse yok.
Evet.
TFF 1'de var mı peki?
Orada da mı yok?
Hiç baktınız mı? En fazla gol atan oyuncular listesine bir baksınlar bakalım.
Erken bıraktım futbolu ha, söyleyeyim sana.
Ha? TFF 1'e de bir baksınlar bakalım.
Bu kadar santrafor yokluğunda.
Kim var? Bunların arasında bir Ahmet Kutucu vardı Eyüpspor'da, Galatasaray'da birinci santrofor değil neticede.
O da santrafor değil.
Baksınlar ya. Acaba kaç tane yerli oyuncular var? Peki ben size bir şey söyleyeyim. Daha önceden siz Gençler Birliği'nde Oranın golcüsüydünüz. Doğru mu? Samsunspor'da kim vardı sizin döneminizde?
Serkan Aykut, İlhan Mansız.
Santraforlar.
Santrofor olarak.
Yani sana 4 tane 5 tane isim sayayım benim dönemimde santrafor oynayan.
Evet.
1.
Alabiliriz Deniz Hanım.
Gol kralı olmuş defalarca Serkan Aykut. Cenk İşler. İlhan Mansız. Ertuğrul Sağlam. Rahmetli Uğur Dağdelen. O da A milli takım oynadı.
Evet.
Rahmetli Uğur Dağdelen. 5 tane A milli takım görmüş santrafor sana saydım.
Fatih Tekke vardı değil mi?
Tabii.
Sivasspor'da Mehmet Yıldız vardı.
Tabii.
Doğru.
Umut Bulut vardı. Oktay Derelioğlu vardı.
Okan vardı Bursasporlu.
Okan vardı. Zafer vardı. Sercan Yıldırım vardı.
İyi
Burak Yılmaz vardı. Necati Ateş vardı. Cenk Tosun vardı.
Hasan Kabze vardı.
Ertuğrul Sağlam vardı. Yani eskilere gidersek hemen hemen Anadolu'nun birçok takımında ön plana çıkan Muhammed Demir vardı yine Gaziantep'te.
Denizli'de Hasan abi vardı.
Yakın zamanda da Muhammed vardı biliyorsunuz.
Antep'te Hasan vardı. O iyi oyuncu.
Adem Büyük vardı. Doğru mu?
Adem Büyük vardı, doğru.
Malatya'da ise orada.
Mehmet Gönül Açar.
Evet. Anadolu takımlarında da birinci santrofor ya da en fazla gol atan oyuncular, hatta oradaki performanslarıyla birlikte lig performansıyla milli takıma davet edilen oyuncular vardı. Bugün şimdi milli takımın santroforunu hadi bulsun o zaman federasyon. Bu kuralı.
Bulamıyoruz ki zaten. O yüzden 4-6-0 oynuyor milli takım.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Bunların içerisinde TFF 1'de de aynı sıkıntı var. TFF 1'de de aynı problem yaşanıyor. Ayşe oynuyor ya Bandırma'da. 40 yaşında adam. Altay'da oynadı. 3 sezon rekorlar kırdı. 40 yaşında Bandırma'da playoff mücadelesi veriyor. Bak Paixão biliyor musunuz?
40'tan fazladır o.
40 yaşında. Hala oynuyor. En fazla gol atan oyuncu.
Ah.
Yani bunun ülkedeki kriteri neden kaldırıyorsunuz ya? Ülkede yetiştirme. Peki kulüpler nasıl yetiştirecek?
Ersin. Kim, yine söylüyorum. Yetişir mi, yetişmez mi, yetiştirilmeli mi, kimsenin umurunda olmadığını düşünüyorum. Ama bir gerçeği atlamayalım. Senin elinde Emre Belözoğlu varsa, senin elinde Gökhan Gönül varsa, senin elinde Caner Erkin varsa mesela, tamam.
Tamam.
Pozisyonunun kült oyuncularından bahsediyorum. Senelerce hem milli takıma hizmet ettiler bunlar. Zaten gidip oraya yabancı almıyorsun. O yüzden kuralı koydun koymadın. Geldiyse oyuncu zaten geliyor, oynuyor oyuncu. Tamam mı? Gelir ve oynar. Çok önemli değil. Zaten geliyor mu gelmiyor mu? Ha Tümer'cim öyle söylüyorsun ama oyuncunun fırsat bulması için de bir alana, bir mecraya ihtiyaç var. Ona kabulüm. Ama iyi oyuncuysan zaten geliyorsun, pozisyonunu alıyorsun. Ben biliyordum Samsun'a gittiğimde takım alacağımı.
Anlıyorum da şimdi benim bahsettiğimle ama sizin bahsettiğiniz arasında fark var.
Şunu söylüyorum.
Ben şundan bahsediyorum.
Ben bunu sadece Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe nezdinde tartışmıyorum.
Demiyorsun. Çünkü senin örneğin bravo.
Ben bunu diyorum ki ben örnekleri verdim. Ben Anadolu'da bahsetmiş olduğumuz
Oranın da önünü kesiyor.
orada da santrofordu. Gökhan Ünal orada birinci santrofordu. Anlatabiliyor muyum?
Tabii tabii.
Zafer Biryol orada birinci santrofordu. Okan birinci santrofordu. Umut Bulut, Cenk Tosun, Gaziantep'te bunlar oynuyorlardı. Yani
Cenk İşler nereye gitse birinci santrafordu.
her yerde birinci santrofordu. Ondan bahsediyorum ben. Yani bir takıma baktığınızda oranın santroforu yerli bir oyuncuydu.
Doğru.
Şimdiki duruma baktığınızda 19 tane Süper Lig'de takım var. 19 takımın içerisinde kendi takımının birinci santrofor olarak gördüğümüz bir kişi var. Halil Dervişoğlu. Bu acınası bir durum değil mi? Onu anlatmaya çalışıyorum.
Doğru.
Yani
Ama mesela bu takımlarımızın arasında oynayabilecek aşağıdan bir oyuncumuz var mı? Yani bir Cenk İşler vardı oynamıyor mu, mecra bulamıyor mu? Orayı da tartışalım diyorum ben.
tartışalım.
Yani eğer bir Cenk İşler, Serkan Aykut çok büyük golcüydü. Ya benim ahir ömrümde gözümle çıplak gördüğüm takım arkadaşım inanılmaz büyük golcüydü yani.
Tabii canım, tabii ki.
Her türlü meziyete sahipti. Soruyorum. Bir Serkan Aykut var da bir Cenk İşler var da mecra mı bulamıyor? <coughs> Yoksa gelmiyor mu gerçekten aşağıdan santrafor?
Hem gelmiyor hem de bulamıyor. Hem de gelmiyor hem de bulamıyor.
Hem de yetiştirmiyoruz.
Bence TFF 1'de yabancı kuralının ciddi anlamda revize edilmesi lazım. Burada da ülkeden ya da kulüpten futbolcu yetişmenin önünü keseceğinize buraya gelecek olan futbolcunun genç yaşıyla ilgili olarak değil, maksimum yaşla ilgili olarak aslında kriter koymaları gerektiğini düşünüyorum ben.
Bence de tamamen Türk oyuncuları üzerine kuracaksın.
Buraya 36, 37, 38 yaşındaki futbolcunun transfer edilmesinin madem öyle önünü keserseniz, eğer 2003 doğumlu da 22'ye tekabül ediyorsa 22, yani 22 genç olarak nitelendiriyorlar. Bak diyor ki ikisinin diyor, onu söylemeye çalışıyorum.
Olmaz abi, zaten bak orada yanlış var.
Siz onu koyamadığınız takdirde o zaman insanlara affedersiniz gerizekalı yerine koyarsınız.
Abi 22'de de oynatamıyorsun Ersin.
Peki UEFA ne yapıyor?
Bak bir genç, yani Türkiye'de 22 yaşındaki bir genç oyuncuyu çok mahir değilse yeteneği oynatamıyorsun. Söylüyorum sana. Bandırmaspor playoff oynayacak büyük bir ihtimal. İlk beşin içinde şu anda. Doğru mu?
Evet, verebiliriz Deniz Hanım, şuraya verirsek.
Paşa oynuyor. Paşa oynuyor dedin değil mi? 40 yaşındaki Paşa.
Evet. Evet.
Tamam mı? Oynatamıyorsun 22. Güvenemiyor teknik adam 22 yaşındaki oyuncuya. Paşa oynasın 40 yaşında diyor. Atar bu adam bana golü diyor. Abi teknik adam da zihniyeti değiştirmek zorunda. Tabii ki yönetimleri eleştiriyoruz. Federasyonun yaptığı iş değil. <clears throat> Yani zincirin halkaları birbirine bağlanıyor. Ama bu iş bir ucu da teknik adamların cesaretiyle doğru orantılı.